Atamdan yadigar kalan bayrağım, gözüme, gönlüme dolan bayrağım, selam sana halden.
Cumhuriyetimizin ilan edilişinin 102. yıl dönümü nedeniyle Edirne'de düzenlenen etkinliklerde büyük coşku yaşandı.
54. Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı'nın Edirne unsurlarına bağlı tören birliği ve
Edirne Valisi Yunus Sezer'in makamında tebrikleri kabul etmesiyle başlayan kutlama programı, Talat Paşa asfaltında düzenlenen törenle devam etti.
Biraz kafanı çok. Biraz yavaş.
Tören alanına gelen Edirne Valisi Yunus Sezer, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Yüksel Kolcu ve Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan, tören aracına binerek vatandaşların bayramını kutladı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün anlam ve önemine dair konuşmayı yapan Vali Sezer, bizler 102 yıldır her 29 Ekim'de bu eşsiz mirasa bir öncekinden daha fazla minnettar olduğumuzu hatırlatırız. Aziz milletimiz bugünü alnının akıyla kazandı. İstiklal Marşı'nı cephede yazdı. Bayrağını şehit kanlarıyla çizdi ifadelerini kullandı.
Bugün 29 Ekim, Cumhuriyetimizin 102. yılı ve bizler 102 yıldır her 29 Ekim'de bu eşsiz mirasa bir öncekinden daha fazla minnettar olduğumuzu hatırlarız. Binlerce yıldır sahip olduğumuz, şehitlerimizin kanıyla yurt yaptığımız vatanımızın elimizden gitmemesi için dünyanın bütün sömürgelerine karşı tarihin en büyük fedakarlığıyla verdiğimiz eşsiz mücadeleyi her şehirden kadın, erkek, genç, yaşlı fedai can eden şehitlerimizi, gazilerimizi küllerinden yeniden doğan gencecik cumhuriyetimizi yeniden hatırlarız.
Kıymetli hemşehrilerim, aziz milletimiz bugünü alnının akıyla kazandı. İstiklal Marşı'nı cephede yazdı. Bayrağını şehit kanlarıyla çizdi. Elimizden alınmak istenen ne varsa bizimdi. Çanakkale bizimdi. İstanbul bizimdi. Gaziantep, İzmir bizimdi. Süleymaniye, Selimiye, Edirne bizimdi. Vermedik, geri aldık. Biz suyumuzu kazandık da içtik. Kimseye el açmadık. Kimseye muhtaç olmadık. Kimseden bir şey istemedik. 1000 yıldır bizim olanı, 1000 yıldır ellerimizle yaptığımızı kendi evlatlarımızla, kendi aklımızla, kendi alın terimizle kahramanca savaşarak geri aldık. Kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler, biz bir topluluk değildik. Asla da olmadık. Biz bir milletiz. Tarihi, kökü, mazisi, medeniyeti olan bir milletiz. İçimizdeki farklı renklerimizle bir milletiz. Çanakkale şehitliğinde, Edirne'mizdeki Balkan şehitliğinde kimler yan yana yatıyorsa onlarla beraber bir milletiz. Bu vesileyle aziz milletimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Bu aziz millete tarih sahnesinde yeni bir perde, bizlere yeni bir ufuk açan güzel Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Kurtuluş Savaşı'nın tüm şehit ve gazilerini, bu devlet için fedai can veren, çalışan, katkı veren vatan evlatlarını rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Konuşmanın ardından halk oyunları gösterileri düzenlendi. Sonrasında ise kentte gerçekleştirilen çeşitli yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında gerçekleştirilen geçit töreninde ise coşku adeta tavan yaptı. 7'den 70'e binlerce vatandaş ellerinde Türk bayrakları ve Atatürk posterleriyle geçit törenine alkışlarla destek verdi.
Dalgalan göklerde şanlı bayrak.
Rüzgarlar kesilip durmasın sakın. Şehit kanlarından benim toprağım bir yabancı gölge vurmasın sakın. Mukaddes yurdum, Tanrı şahittir ona. Uzanamaz biz varken düşmanın namert kolu. Savaş için kalbimiz şevk dolu, iman dolu. Açınca tanklar ateş, sanki gürlüyor. Sayın konuklarımız, şu anda Kara Havacılık Komutanlığı'nın unsurları gök semalarda halkımızı selamlıyor.
Kara Havacılık Komutanlığı'na bağlı iki helikopter de tören alanının üzerinde gösteri uçuşu gerçekleştirdi.
Jandarma ekipleri, jandarma araçları tören
Bayrağın uğruna fedadır canımız. Her taşı bir destan, çevre yanımız. Bayrak bağımsızlık, bayrak vatandır.